Hücre canlılığın temel birimidir. Her canlı ya hücrelerden oluşmuştur ya da başlı başına bir hücredir. Hücreler çeşitli şekillerde ve büyüklüklerde olabilir. Örneğin en küçük bakteri hücrelerinden bazıları sadece iki ya da üç mikrometre çapındadır. Bazı sinir hücreleri ise metrelerce uzunlukta olabilir. Bir zürafanın boynu ya da bacağı boyunca uzanan sinir hücreleri bunun çarpıcı bir örneğidir. Yapısal farklılıkları açısından iki temel hücre tipi bulunur. Biri bakterilerde görülen daha basit hücre tipi, diğeri ise diğer tüm hücrelerde görülen daha karmaşık hücre tipidir. Bu farklılığa dayanılarak canlılar da iki temel gruba ayrılır. Basit hücre tipine sahip bakteriler prokaryotlar, karmaşık hücre tipine sahip diğer tüm canlılarsa ökaryotlar olarak adlandırılır. Prokaryotları ve ökaryotları birbirinden ayıran pek çok özellik vardır. Ökaryotik hücrede genetik bilgi bir zarla çevrilmiş gerçek bir çekirdek içindedir. Prokaryotik hücrede ise gerçek anlamda bir çekirdek yoktur. Prokaryotik hücrede genetik bilgi, hücrenin nükleoid denen bölgesinde toplanmıştır. Hem prokaryotik hem de ökaryotik hücrelerde D N A bulunur. D N A, canlıların yaşamını sürdürebilmesi ve çoğalabilmesi için gerekli kalıtsal bilgiyi taşıyan moleküldür. D N A, çok uzun bir molekül olduğu için canlı hücrelerde özel bir şekilde paketlenmesi gerekir. Prokaryotik hücrelerde D N A genellikle bir ya da daha fazla halkasal molekül şeklindedir ve görece az sayıda proteinle bir araya gelerek paketlenmiştir. Ökaryotik hücrelerde ise D N A, çok sayıda proteinle bir araya gelerek kromozom denen karmaşık ve yoğun yapıları oluşturur. Kromozomlar hücrenin çekirdeğinde bulunur. Ökaryotik hücreler zarla çevrili organellere sahiptir. Organeller belirli işlevler için özelleşmiş hücre elemanlarıdır. Prokaryotik hücrelerde ise zarla çevrili organeller bulunmaz. Hücreler dış ortamdan hücre zarı yoluyla ayrılır. Hücre zarı hücrenin bütünlüğünü korur ve hücrenin çevresiyle madde alışverişini sağlar. Bitkilerde ve bazı başka canlı gruplarında hücre zarının dışında bir de hücre duvarı vardır. Hücrenin çekirdek dışında kalan yarı akışkan iç ortamına sitoplazma denir.
Çekirdek, genetik bilginin saklandığı, gerektiğinde çoğaltıldığı ve kontrol edildiği merkezdir. Ökaryotik bir hücrenin içindeki en dikkat çekici yapılardan biri çekirdektir. Çekirdek, hücrenin bilgi merkezi olarak işlev görür. Çekirdeğin içinde D N A molekülünü içeren kromozomlar bulunur. Genetik bilgi, D N A molekülü üzerinde genler şeklinde yer alır. D N A'daki bilgi, R N A molekülüne geçerek protein sentezinde kullanılır. D N A'nın çoğaltılması, R N A'nın transkripsiyonu gibi hücredeki işlevlerin büyük bir kısmı protein yapılı enzimler tarafından gerçekleştirilir. Çekirdeğin etrafını saran zar, çekirdek zarfı denilen iç ve dış zardan oluşur. Çekirdek zarfında özel bir yapıya sahip porlar vardır. Her bir por, suda çözünebilen moleküllerin geçebildiği bir kanal oluşturur. Çekirdek zarındaki porlar, sitoplazma ve çekirdek arasında moleküllerin geçişini sağlayan taşıyıcılardır. Hücre çekirdeği içinde ayrı bir işlevi olan çekirdekçik adlı bir kısım da bulunur. Çekirdekçik, ribozomların üretildiği zarsız bir yapıdır. Ribozomlar, protein sentezini gerçekleştirir. Mitokondri, hücrenin tamamı göz önüne alındığında neredeyse bir bakteri hücresiyle kıyaslanabilecek ölçüde büyüktür. Mitokondri, hücrenin enerji santralidir. Hücre içi yakıt özelliği taşıyan moleküllerin, örneğin şeker molekülünün oksidasyonunu sağlayan tepkimeler mitokondri içinde gerçekleşir. Oksidasyon tepkimelerinin amacı, besinlerdeki enerjiyi açığa çıkarmak ve büyük bir kısmını A T P adındaki yüksek enerjili bileşiğe aktarmaktır. A T P, hücrelerin ihtiyacı olan kimyasal enerjiyi taşıyan moleküldür. Mitokondriyi bir dış zar ve bir iç zar çevreler. Mitokondrinin iç zarında elektron taşıma zinciri ve A T P sentezi için gerekli protein kompleksleri bulunur. Elektron taşıma zinciri, besinlerdeki enerjinin kimyasal olarak A T P'de depolanmasını sağlayan bir dizi tepkimedir. Mitokondrinin içi, yarı akışkan bir ortam oluşturan matriksle doludur. Matrikste, mitokondrinin işlevi için gerekli pek çok enzime ek olarak D N A molekülleri ve ribozomlar bulunur.
Mitokondri, kendine ait D N A'sı bulunan iki organelden biridir. Diğeri de bitki hücrelerindeki kloroplastlardır. Mitokondride bulunan D N A, mitokondri için gerekli bazı protein birimlerinin kodlarını içerir. Kloroplast, fotosentez yapan bitki ve alglere özgü bir organeldir. Kloroplast, pek çok açıdan mitokondrinin yakın akrabası sayılır. Kloroplast, bulunduğu hücrelerde çekirdek dışındaki en büyük organeldir. Kloroplast, fotosentezin gerçekleştiği merkezdir. Fotosentez, karbondioksit, su ve güneş ışığı kullanılarak şekerlerin ve başka organik maddelerin üretildiği kimyasal süreçtir. Fotosentez sayesinde güneşten gelen enerji organik maddelerde kimyasal enerji olarak depolanır. Dolayısıyla dünyada yaşamın devamlılığı fotosentez sayesinde mümkündür. Mitokondri gibi kloroplastın da bir iç bir dış zarı vardır. Kloroplastın içinde tilakoid denen yassı kesecikler vardır. Tilakoidler üst üste istiflenerek granaları oluşturur. Kloroplastın içini dolduran yarı akışkan ortama stroma denir. Fotosentezin doğrudan güneş enerjisine bağlı tepkimeleri tilakoidde, karbondioksitin organik formda sabitlenerek şeker moleküllerine çevrilmesi ise stromada gerçekleşir. Endoplazmik retikulum, ökaryotik hücrelerin sitoplazmasında bulunan bir organeldir. Endoplazmik retikulum, boru biçimindeki zarlardan ve sisterna denen yassı keseciklerden oluşur. Bunlar birbirine bağlı haldedir. Endoplazmik retikulum, granüllü ya da granülsüz olabilir. Granüllü endoplazmik retikulum dış yüzündeki ribozomlar nedeniyle bu adı alır. Bu ribozomlar aktif olarak protein sentezler. Endoplazmik retikulümün zarlarla çevrili iç kısmına lümen denir. Ribozomun sentezlediği proteinlerin çoğu ya lümene ya da zarın içine taşınır. Böylece proteinler lümende ya da zarın içinde tamamlanmış halde birikir. Salgı proteinleri, yani hücre dışına bırakılmak üzere üretilen proteinler bu şekilde sentezlenir. Hücredeki protein sentezinin büyük bir kısmı da sitoplazmada serbest halde bulunan ribozomlarda gerçekleşir. Granülsüz endoplazmik retikulum protein sentezinde görev almaz, dolayısıyla ribozomları yoktur. Granülsüz endoplazmik retikulum, yağların ve steroid denen maddelerin sentezinde görev alır. Ayrıca hücre için zehirli olabilecek ilaçları ve başka bileşikleri etkisiz hale getirir. Endoplazmik retikulümün hücrede daha pek çok görevi vardır.
Örneğin, granüllü endoplazmik retikulum, üretilen proteinlerin çeşitli işlemlerden geçirilmesinde, granülsüz endoplazmik retikulum, karbonhidrat metabolizmasında ve kalsiyum depolanmasında işlev görür. Ayrıca hücre zarında bulunan yağlar büyük oranda endoplazmik retikulumda üretilir. Golgi kompleksi, endoplazmik retikulumun yakınında bulunan ve onunla ilişkili bir organeldir. Golgi kompleksi yassı keseciklerden oluşur. Golgi kompleksi salgı proteinlerinin işlenmesinde ve paketlenmesinde, ayrıca karmaşık polisakkaritlerin yani şeker polimerlerinin sentezlenmesinde görev alır. Endoplazmik retikulumdan tomurcuklanıp ayrılan kesecikler Golgi kompleksi tarafından kabul edilir. Keseciklerin içindeki biyolojik moleküller çoğunlukla proteinlerdir. Bu moleküller Golgi kompleksinde daha fazla işlemden geçirilir. İşlemden geçirilen moleküller bu defa Golgi kompleksinden ayrılan keseciklerle hücrenin başka bölümlerine iletilir. Golgi kompleksi sürekli keseciklerin gelip birleştiği ve ayrılıp uzaklaştığı bir işleme istasyonu gibidir. Golgi kompleksine gelen hemen hemen her şey oradan çıkar. Ancak değişikliğe uğramış, paketlenmiş ve sıklıkla da hücre dışına gönderilmeye hazır biçimde. Salgı proteinleri ve hücre dışına gönderilecek diğer maddeler Golgi kompleksinde işlemden geçtikten sonra salgı keseciklerinde paketlenir. Örneğin pankreasımızda bu keseciklerden bol miktarda bulunur. Çünkü pankreasta önemli sindirim enzimleri sentezlenir. Bu enzimler granüllü endoplazmik retikulumda sentezlenir, Golgi kompleksi tarafından paketlenir ve salgı kesecikleri içinde hücre dışına gönderilir. Salgı kesecikleri Golgi bölgesinden hücre zarına doğru ilerler. Daha sonra kesecikler hücre zarı ile birleşerek içindekileri hücre dışına bırakır. Bu olaya egzositoz denir. Lizozom, hücrenin sindirimden sorumlu organelidir. Lizozom, yağlar, karbonhidratlar, nükleik asitler ve proteinler dahil tüm temel biyolojik makromolekülleri parçalayabilen sindirim enzimlerini içerir. Endoplazmik retikulum ve Golgi kompleksi gibi lizozom da tek katlı bir zarla çevrilidir. Bu zar, hücrenin diğer kısımlarının lizozomun içindeki sindirim enzimlerinden korunmasını sağlar.
Lizozom enzimlerinin en önemli işlevlerinden biri, endositoz yoluyla dış ortamdan hücre içine alınan bazı maddelerin parçalanmasıdır. Endositozun temel olarak iki çeşidi vardır. Biri, katı maddelerin ya da canlı hücrelerin hücre içine alındığı fagositoz, diğeri ise sıvı haldeki maddelerin alındığı pinositozdur. Uygun bir hedefle temas fagositozu başlatır. Hücre zarının yalancı ayak denen kıvrımları uzayarak hedefin etrafını sarar. Sonunda ayaklar birleşir ve hücre içinde bir fagositik kesecik oluşur. Daha sonra fagositik kesecikler lizozom enzimlerini taşıyan başka keseciklerle birleşerek lizozoma dönüşür. Böylece içlerinde bulunan maddeler lizozom enzimlerince parçalanır. Lizozomdaki sindirimin ürünleri, örneğin şekerler, amino asitler ve nükleik asitler, lizozom zarından sitoplazmaya geçer ve hücre tarafından besin kaynağı olarak kullanılır. Ancak lizozomda sindirilemeyen maddeler lizozom içinde kalarak artık yapı denen kesecikleri oluşturur. Lizozomların önemli görevlerinden biri de zarar gören ya da artık kullanılmayan hücresel yapıların parçalanmasıdır. Eskiyen ya da artık istenmeyen hücresel yapıların sindirilmesine otofaji denir. Sindirilecek olan hücresel yapının çevresi otofaji sırasında bir zarla çevrilir. Oluşan otofajik kesecik, lizozom enzimlerini taşıyan keseciklerle birleşir. Böylece otofajik keseciğin içindeki hücresel yapı lizozom enzimlerince parçalanır. Otofaji bazı hücrelerde daha sık gerçekleşir. Örneğin kırmızı kan hücreleri olgunlaşırken tüm hücre içi organelleri otofaji yoluyla yok edilir. Lizozomlar bazı durumlarda enzimlerini eksositoz yoluyla hücre dışına bırakır ve hücre dışı sindirim gerçekleşir. Hücre dışı sindirimin örneklerinden biri hayvan yumurta hücresinin döllenmesi sırasında görülür. Spermin başı yumurta yüzeyinde bulunan kimyasal engelleri parçalayabilen lizozom enzimleri salgılar. Ribozom, protein sentezini gerçekleştiren organeldir. Ribozom tüm canlı hücrelerde bulunur. Diğer organellerin çoğundan farklı olarak bir zarla çevrili değildir ve diğer organellerden çok daha küçüktür.
Ribozom iki alt birimden oluşur. Ribozomun alt birimleri normalde ayrı ayrıdır. Ancak protein sentezi sırasında bir araya gelirler. Ribozomların hücredeki sayısı çoğu hücre elemanının sayısından çok daha fazladır. Prokaryotik hücrelerde genellikle binlerce ribozom bulunur. Ökaryotik hücrelerse yüz binlerce, hatta milyonlarca ribozom içerebilir. Ribozomlar ayrıca mitokondri ve kloroplastın içinde de bulunur. Ve sadece o organellere yönelik protein sentezi yaparlar. Proteinler amino asit denen yapı birimlerinden, yani monomerlerden oluşur. Protein sentezlenirken amino asitler uç uca eklenir ve polipeptit adı verilen zincir şeklindeki yapı oluşur. Ancak amino asitler polipeptiti oluştururken rastgele değil, D N A'dan M R N A yoluyla aktarılan genetik bilgiye göre dizilirler. İşte genetik bilgiye göre oluşan bu özel dizilim her bir proteine kendine özgü özellikleri kazandırır. Proteinlerin yapısına giren yirmi çeşit amino asit vardır. Bunların çeşitli uzunluklarda ve farklı sıralanma şekilleri proteinlerin çok çeşitli olabilmesini sağlar. Amino asitlerin M R N A'ya uygun biçimde dizilebilmesi için başka bir molekülün yardımı gereklidir. Bu molekül taşıyıcı R N A ya da kısaca T R N A'dır. M R N A dizisi amino asitleri peş peşe gelen üçlü nükleotitler şeklinde kodlar. Bu üçlü grupların her birine kodon denir. M R N A üzerindeki her bir kodon bir amino asite karşılık gelir. Her bir T R N A hem M R N A'daki kodonu hem de buna karşılık gelen amino asiti tanıma yeteneğine sahiptir. Böylece protein sentezi sırasında doğru amino asite bağlanıp bu amino asiti M R N A üzerindeki doğru yere yerleştirebilir. Protein sentezinin başlangıcında ribozomun alt birimleri ve bazı yardımcı proteinler M R N A molekülüyle bir araya gelir. İlk amino asiti taşıyan bir T R N A, M R N A üzerindeki başlangıç kodonuna bağlanır. Daha sonra T R N A'lar tarafından M R N A'ya getirilen amino asitler birer birer uzamakta olan polipeptit zincirine eklenir. Bitiş kodonuna gelindiğinde polipeptit serbest bırakılır, M R N A ve ribozom alt birimleri de yeni bir protein sentezlemeye hazır hale gelir. Oluşan polipeptit zinciri daha sonra bazı ek işlemlerden geçirilir ve kendine özgü biçimde katlanarak işlevsel proteini oluşturur.
Her canlı hücre büyür ve bölünerek yeni hücreler oluşturur. Hücre bölünmesi tek hücreli canlılar için birey sayısının artmasını yani çoğalmayı sağlar. Çok hücreli canlılar içinse hücre sayısını arttırarak canlının büyümesini, ölmüş hücrelerin yerini yenilerinin almasını ve canlının çoğalması için gerekli üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar. Ökaryotik canlılarda büyüme ve yenileme amacıyla gerçekleşen hücre bölünmesine mitoz bölünme denir. Mitoz bölünme sonucunda bir hücre ikiye bölünerek kendisiyle tıpatıp aynı iki hücre oluşturur. Bölünmeye hazırlanan bir hücrede önce D N A eşlemesi gerçekleşir. D N A eşlemesi, hücre içindeki tüm genetik materyalin yani tüm D N A'nın bir kopyasının oluşturulması demektir. Eşlenmiş olan D N A molekülleri mitoz bölünmeden önce dağınık halde kromatin lifleri biçimindeyken, bölünme zamanı gelince yoğunlaşarak kromozomları oluşturur. Mitoz bölünme, çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi aşamalarından oluşur. Çekirdek bölünmesinin en başında kromozomlar mikroskop altında ayrı ayrı görülebilir haldedir. Her bir kromozom, bölünme öncesinde oluşturulan kopyasına sentromer adlı bir bölgeden bağlı haldedir. Birbirinin kopyası olan bağlı haldeki bu eş kromozomlara kardeş kromatitler denir. Çekirdek bölünmesinin ilk aşamasında sentrozom adı verilen bir organel devreye girer. Normalde hücrede bir sentrozom bulunur. Ancak bölünme öncesinde sentrozom eşlenir. Sentrozomlar İ iplikleri denen yapıları oluşturur. Daha sonra çekirdek zarfı parçalanır. Böylece İ iplikleri kromozomlarla temasa geçebilir. İ iplikleri kromozomların sentromer bölgesinde oluşan kinetokor komplekslerine bağlanır. İ ipliklerinin uyguladığı kuvvet onları hücrenin ortasına doğru iter. Bu aşamada ayrıca çekirdekçik kaybolur. Kromozomlar hücrenin ortasında dizilir. Sonra kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak İ iplikleri tarafından hücrenin iki ayrı tarafına doğru çekilir. Bu sırada kromozomlar çözülerek bölünmeden önceki dağınık lifler biçimine geri döner.
Yavru kromozom gruplarının yakınında birer çekirdekçik oluşur. İğ iplikleri yok olur ve iki yavru kromozom grubu çevresinde çekirdek zarflar oluşmaya başlar. Böylece çekirdek bölünmesi tamamlanmış olur. Daha sonra hücrenin iki yavru hücreye bölünmesini sağlayan sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Böylece birbirinin tıpatıp aynısı iki hücre oluşur.